Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umur Bey bir de Çaka Bey var galiba.
Çakabi daha önce bin seksen birde efendim, daha da biliyorsunuz bin doksan sekizde e, Bizans için İzmir, aslında Umur Bey yapıyor bin üç yüz yirmi sekiz yılında.
Daha önce. Evet.
Hatta Aydın Umur Bey sahil İzmir'i alamadığı için Gavur İzmir esprisi odur yani. Yeni bir değildir aslında yani. O yani Timur alır biliyorsunuz bin dört yüz dörtte yani.
Hocam beyliğin başkenti burasıdır. O zaman İzmir, Aydın, Manisa'nın çoğu yeri burayı bağlıdır. İzmir Fatih'imiz Umur Bey. Hemen kapının yanında görürüz inşallah. Kim ilk denizcimiz bu donanmamızın kurucusu Kaptan Derya Umur Bey'dir. Mübarek adam, burası önemli. Umur Bey otuz dokuz yaşında şehit oluyor. yirmi altı defa savaşa gidiyor. Hakikaten mücahit bir insandır.
Evet.
Ve hatta ilk defa Umur Bey yürütür gemileri karada Fatih'ten önce nerede yürütüyor? Mora Yarımadası'nda Korint. Hatta Korint'in eski adı Umur Bey Limanı. Bilinmiyor değil mi?
Bilmiyorum.
Maalesef cami dönemi ait yapılış tarihi bin üç yüz on iki.
Bilmiyoruz ha.
Hiç böyle aşağı inen cami var mı? Aşağı inen cami.
İlk defa burada.
Türkiye'de azdır bu Kayseri, Malatya, Maraş, Bayburt, Aksaray gibi Selçuklu, Osmanlı değil. Şu tavan hiç yok. Bu tavan nerede var? Suriye, İspanya, Fas, Kudüs, Akdeniz, gemi kültürü bu. Sanki gemi omurgası gibi derler. Genelde Osmanlı hep kubbe. Kubbe vardır.
Evet, evet.
Sana sana.